Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle spor hisselerine bakacağız ve spor genel endeksine bakacağız. Yatırım tavsiyesi olmadan ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Evet, spor hisseleri yani benim pek hoşuma gitmez işin gerçeği. Ancak iyi denk getirene de güzel getiri sunduğunu hepimiz gördük. Ancak bu sezon için başında her zaman yayınlarımızda da takip eden arkadaşlarımız, özellikle diğer takımlarla pek analiz yapmadık ama Fenerbahçe'nin güzel yerlere geleceğini özellikle vurgulamıştık. O konuda bir başarı sağlamış olduk. Yani öngörülerimiz tuttu. Ancak Beşiktaş olmak üzere başta Trabzon, yani diğer hisselerde güzel primleme yaptı. Ayrı mesele. Ancak Fenerbahçe ile ilgili altı yedi T L'deyken muhabbetini yaptık yani. Fenerbahçe'nin üst üste iki yıl böyle kötü bir başlangıç yapmayacağını, böyle büyük takıma bunun yakışmayacağını vurguladık ve açılışı Fenerbahçe'nin bu sene güzel yapacağını ve hisseye de bunun yansıyacağı vurgusunu yapmıştık ve o konuda rahatız. Güzel bir sonuç elde ettik. Gerçekten güzel yerlere geldi. Şimdi ekranımızdaki standart yasal uyarıyı okudunuz. Yatırım tavsiyesi olmadan şimdi sırasıyla endeks bazında bakalım önce. Spor endeksi ne durumda ona bakalım. E, indikatörlerden spor endeksinde dikkatimizi çeken unsurlardan bir tanesi arkadaşlar e, stokastik R S I. Bakın stokastik R S I dip bölgede. Şimdi buradan e, bir dönüş hareketini verebilirse yukarı doğru e, yola devam eder. Ancak biraz da aşağılarda yatay giderse bu biraz sıkıntı doğurabilir. Ancak e, artık dipten yukarı doğru bir hareketin başlama ihtimali söz konusu. Yani stokastik R S I'yi olumlu görüyorum. Şöyle indikatörlerden hareketli ortalamalara baktığımız zaman bakın ip gibi dizilmişler arkadaşlar. Yani oldukça güzel. beş günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrimizi devam ettiriyoruz. Ve yirmi günlük hareketli ortalamanın bakınız şu bölgede üzerine kırmış. Bakın buradan sürekli bakın şu yirmi günlük kırmızı çizgimiz üzerinde seyir halinde devam ediyor arkadaşlar. Bu oldukça pozitif ve halen de e, X spor endeksinin yukarı yönlü bir eğiminin artık e, iştahının olduğunu görebiliyoruz. Bakınız şu bölgede eğer şu hareketi bu şekilde tamamlayıp şöyle bakın tam da sınır bölgesindeyiz. Yani bu şekilde kırılımı gerçekleştirirse arkadaşlar şu aradaki yükseklik kadar yukarıya doğru atar. Yani şu anda spor endeksinin genel anlamda halen yükseliş öngörüsü içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz genel anlamda. Ki zaten e, destek çizgimizde bakın burada oldukça net arkadaşlar. Bu destek çizgimizin altına girmediği müddetçe, düşmediği müddetçe spor endeksi Belirli bir müddet daha yukarı doğru yolculuk devam edecektir arkadaşlar. Şunu şöyle tekrar. Evet. Şöyle bir de paralel atalım buna. Klonlayalım. Şimdilik tablomuz bu arkadaşlar. Ee, söylediğimiz gibi burada kırılım oldukça önemli olacak ve hemen o kırılım eşiğini gösterelim. Bakınız. elli beş bin iki yüz yetmiş beş şeklinde arkadaşlar kırılımın e, noktası. Evet. Dilerseniz şöyle aylık bazda bakalım bir de. Aa, bakın aylıkta stokastik R S I'ye dikkat arkadaşlar. Şunu bir de haftalık açalım. Haftalıkta ise alımda. Evet. Şimdilik biz haftalık alımda olsun. Hadi aylığı geçtik. Belirli bir müddet daha primlesin değil mi yatırımcı dostlar? İsterse bir ay sonra çöksün. Yani biz en azından kazanalım şimdilik de gerisini önemli değil. Yani fazlada da o kadar fazlada da gözünüz olmasın arkadaşlar. Görüldüğü üzere bakın spor endeksi gerçekten e, çok güzel bir yükseliş sağladı. Şimdi bir de şöyle işin büyük fotoğrafına bakalım. Tüm çizimleri kaldıralım. Evet. Bakın aylıkta satış vurgusunu biraz önce yapmıştık. Haftalıkta ise e, halen bir e, yukarı yönlü hareket söz konusu diyebiliriz. Yani spor endekslerine şöyle baktığımız zaman şöyle yüzde beşlik bir primleme daha yapabilir arkadaşlar. Ancak ondan sonrası biraz meçhul duruyor. Yani buraya dikkat edelim. Yani bu direnç noktası önemli. Spor genel endeksi bakınız biz en spor. Evet bakınız burada önemli bir noktaya gelmiş olacağız. Buradan eğer geriye bir dönüş olursa aylık bazdaki o düşüş öngörümüz gerçekleşmiş olur arkadaşlar ve şöyle ciddi bir çekilme de görebiliriz. Onun için dikkatli olalım. Yeterince primledi. Yani sıkıntıya düşmenizi istemeyiz. Yani spor endeksindeki tablo bu arkadaşlar. Haftalıkta direnç noktasına yüzde beşlik bir e, hedef kalmış durumda. E, yalnız gerisi artık meçhul. Çünkü direnç dönüşü gerçekleşir ise sakata gelebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmenizi öneriyorum. Spor endeksindeki tablo bu. Gelelim şimdi Fenerbahçe hissesine. Şöyle önce direnç noktamızı çizelim. Bakınız burada da yine e, Fenerbahçe eğer buradan hareketini dönüşünü yapar ise yani üst direnç çizgisine doğru gidebilir. Bakınız o dönüş hareketi nereden gelebilir? Hemen onu da çizelim arkadaşlar.
Şu şekilde çizdiğimiz zaman bunun rengini hemen kırmızı yapalım. Bakınız kırmızı destek çizgimiz bizim için önemli. Bu çizgiden alabileceği bir güç, e, bu çizgiye temas ve akabinde arkadaşlar şu şekilde yukarıya doğru bir hareket bizi nerelere getirir? Hemen fiyat babında bakalım. Şöyle yirmi bantlarına kadar taşıyabilir. Ancak söylediğimiz gibi burada e, hareketli ortalama bazında bakınız elli günlük hareketli ortalama on dört elli seviyeleri destekli gitmek gerekli arkadaşlar. Yani bu seviyeler bizim için e, destek noktamız. Çünkü bu destek kırılırsa kırmızı çizgimiz de kırılacak. Kırmızı desteğimiz de kırılacak. Onun için burayı önemseyin arkadaşlar, bakınız. on dört elli bantları e, Fenerbahçe için önemli bir kritik değere sahip. Yani şu an itibariyle e, bir düşüş olsa da e, bir tepki noktasına yine yakınlaşmış durumdayız. Buradaki bu tepki pozisyonunu iyi gözlemleyelim arkadaşlar. Olası bir dönüş tekrar alım yakar. Ve yine e, tepedeki direnç noktasına bakın şöyle çiziyoruz. Ve buradan boynunu kaldırdığı an sevgili dostlar bakınız şu siyah çizgiyi tutunup akabinde de şu kırmızı direnç bölgesinden boynunu kaldırdığı an hedefi yirmi bantlarıdır sevgili dostlar teknik anlamda. Evet. Fenerbahçe'deki tablo bu arkadaşlar. Umarım on dört elli bantlarını destek alır ve buradan döner. Eğer on dört elli seviyeleri kırılırsa arkadaşlar şöyle on dört elli, on dört altmış diyelim biz buna, tam da aşağı düşürmeyelim. Hatta yetmiş bantları. Buradan aşağı bir çöküş sıkıntıya getirebilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Beşiktaş'a bakalım. Bakalım Beşiktaş'ta durum ne arkadaşlar? Yani Fenerbahçe'deki durumun e, bir tık önünde arkadaşlar. Bakın Fenerbahçe'de henüz destek konumuna gelmiş değiliz. Yani bunda da gelmiş değil ancak yukarı yönlü bakın şu şekilde bir hareketi başlatmış gibi gözüküyor. Yine burada da arkadaşlar kırmızı çizgimiz bizim stop çizgimiz. Yani burayı baz alarak hareket ediyoruz. Yani ortalamada da iki yetmiş seviyeleri, bakın şu seviyeleri stop alarak takip edebiliriz. Yani bu seviyelerin altına düşmediği müddetçe tekrar üst bantta bakınız şöyle baktığımız zaman üç otuz dört seviyeleri arkadaşlar bizim için bir direnç. Yani Beşiktaş'ta iki yetmiş destek, üç otuz dört direnç şeklinde takip ediyoruz. üç otuz dörtlük direnç kırılırsa da yukarı yönlü yolculuğa devam eder arkadaşlar. Hemen şöyle biraz e, olayın büyük boyutuna bakalım.
Bakınız aşağı yukarı e, hisselerimizde ve spor endeksinde aynı tablo. Burada e, Beşiktaş'ın tepe direnç noktasına, yani ana direnç noktasına henüz mesafesi var arkadaşlar. Yani buradan bir kopuş ciddi bir getiri sağlayabilir. Yani burada dört seksenlere yetmişlere kadar bir yolculuk söz konusu olabilir. Yani Beşiktaş'ta bu potansiyel şu anda halen var. E, yeter ki buradaki kırmızı e, destek hattı kırılmasın arkadaşlar. Şu çizgimiz kırılmasın. Bu çizgimiz, bakınız biraz daha kalınlaştıralım. Bizim için önemli. Bu çizgi kırılmadığı müddetçe Beşiktaş'ta zirvelere kadar gidilebilir. Evet. Beşiktaş'taki durum bu. İndikatörlerimize de bakalım. Evet, R S I aşağı doğru bir gevşeme olsa da e, stokastik R S I dip bölgelerde buradan yukarı yönlü bir kırılım, şöyle yirmi bantlarına doğru bir kırılım olumlu olur. Şimdilik onu gözlemlemek lazım. E, M A C D indikatörü bir satış üretmiş ancak nedenli sağlıklı, bunu hep beraber göreceğiz. Yani burada bizim baz almamız gereken arkadaşlar şu kırmızı destek çizgimiz. Ortalamada iki yetmiş bantları şimdilik stoplu takip edilebilir. Beşiktaş. Evet, Beşiktaş'a şöyle bir de aylık bakalım. Tabi buraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aylık e, kapanışını e, şöyle vuralım. Şöyle iki doksanların üzerinde yapmamız lazım arkadaşlar. Aylık kapanışlar iki doksanın altında e, risk oluşturabilir. Buraya dikkat edelim. iki doksanların üzerinde olmamız gerekli bu hissede. Yine haftalık bakalım. Yani haftalıkta da şöyle hareketli ortalamana baktığımız zaman arkadaşlar, yani yukarı yönlü, bakın şu bölgedeki gibi diyelim. Bakınız içten içe geçmeler başlamış. Yani burada e, alttaki hareketli ortalamalar, yani kısa hareketli ortalamaların üstte, üstteki yüksek hareketli ortalama alta doğru gelmesi, bu şekildeki bir hareket e, bizim hisseyi bir müddet daha götürebilir arkadaşlar. Yani şimdilik e, bir sıkıntı arz etti söylenemez hareketli ortalama bazında. Bu şekilde takibe devam.
Düzeltmeler mutlaka olacaktır. Yani burada düşüşler oluyor diye herhangi bir sistemde bulunmaya gerek yok. Düşüşler mutlaka olacaktır. Evet. sıfır otuz sekizlik seviyemiz üç on altı bantları. Bakalım burası aşılabilecek mi? Ki zaten iki doksan iki üzerinde aylık bizim e, direncimiz. Yani bu seviye, yani daha doğrusu desteğimiz. Bu seviyenin üzerinde yer almamız lazım. Haftalıkta da arkadaşlar üç on altı üzeri kapanışlar yine olumlu değerlendirilebilir. Şimdilik e, hareketli ortalama hepsi güzel. Yani Beşiktaş'ın daha yol alabileceğini teknik anlamda düşünüyorum. E, burada düzeltme hareketini yapabilir. Bu oldukça normal arkadaşlar. Yani şu hareketi, burası bakın şimdi haftalık grafik. Yani geriye salmalar olabilir. Bunlar oldukça normal. Şöyle üç yetmişlere kadar sarkmalar haftalıkta normal kabul edilebilir. Evet. E, dip bölgemiz. Şimdi hani dip bölgesi vardır ya Fibonacci'de, bakınız. iki ellilerde zaten bu dip bölgesi kendini artık tamamlamış. Yani şu bölgeler dip bölgesi. Artık dip bölgesinin üstündeyiz arkadaşlar. Umarım tekrar bu dip bölgeye girmeyiz. Evet. Beşiktaş'ta da daha gidilecek bir yol var diyoruz. Galatasaray'a geçelim. Evet. Şimdi diyeceksiniz Galatasaray'ın ligde neyi var, Avrupa'da ne? Bu ise neden böyle gidiyor? Arkadaşlar şöyle nereden alırsak alalım. Nihayetinde burada bir düşenin kırılması söz konusu. Şimdi önemli eşik, önemli değer. Bakın bunu biraz uzun soluklu çizeceğiz. Yani şimdi şu bölgelere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani bu bölgeler, bölgeler sıkıntı doğurabilir. Çünkü defaatle bakınız bu bölgeler işlemiş zamanında, yani destek direnç vazifesi görmüş. Yani buradan bir çakılma başlayabilir mi? Hemen indikatörlere bakıyoruz. İndikatörlerden stokastik R S I seksen bandının üzerinde olası bir geri çekilme söz konusu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Artık buradan uzaya gitmez bu. Ee, yine R S I'miz yetmiş dokuz bantlarında, oldukça üst bantlarda.
Şimdi şu bölge pazartesi önemli. Şöyle iki kırk beş puanlar, yani şu seviyelerin üzerine atabilirsek bir ümit olabilir. Yani iki kırk beş üzerinde arkadaşlar şartımız dolu bir mumun oluşması. Yani bir iğne ucu değil de şöyle dolgun bir mumun oluşması bizim için önemli olacak. Yani bu mum eğer oluşursa bir ümit söz konusu arkadaşlar. E, düzeltme hareketini de bekliyorum işin açıkçası. Şöyle çizdiğimiz zaman burada bir düzeltme hareketi en azından ne olabilir arkadaşlar? Şu şekilde çizelim. Bakın şöyle bir geri çekilme. Buradan tekrar alıp pullback dediğimiz olayla yukarıya da tekrar verebilirler. Yani biz iki kırk beş üzerinde bu hisseyle yolculuk yapmalıyız arkadaşlar. iki kırk beşin altlarında tehlike yaşayabilirsiniz. Ona göre takip edin. Evet. Tablo bu şekilde Galatasaray'da. Haftalık bazda iki kırk beş üzeri yola devam edilir. Şöyle günlüğe getirelim. Yani günlükte de aynı şekilde arkadaşlar. Yani olası bir pullback, geriye dönüş hareketi olabilir. Yalnız e, şu seviyelerden tekrar kırmızı çizginin altına girmemesi önemli olan arkadaşlar. Yani pullback'e hadi razıyız. Ancak her halükarda şöyle iki kırk beşleri bir devirmemiz lazım. Ve tam bir mumu burada görmemiz lazım arkadaşlar Galatasaray'da. Evet, spor hisseleri gerçekten güzel primlediler. Yani bundan sonra ne olur onu bilemeyiz. Ancak e, kırılımlar var söz konusu. Özellikle Trabzon'da mesela gördük. E, düzeltme hareketleri olabilir Beşiktaş, Fenerbahçe'de, onları gördük. Galatasaray'da yine önemli direnç noktalarındayız. Buralara dikkat edeceğiz. Bakınız daha önce buralar defaatle çalışmış arkadaşlar. Bakınız önemli bölgeler. Onun için önemseyelim bu bölgeyi. Yani şu bölgenin üzerinde yaptığı hareket bakınız düşüşten sonra kısmi hareketler hepsinde de bakınız ne oldu? Geriye gevşedi arkadaşlar. Onun için yani çok uzun vadeli nereye kadar gider? Yani bir yorum yapmakta insan zorlanıyor. Ama şunu yaparsa Yani o dediğimiz düzeltme hareketlerini şöyle geriye salıp tekrar buradan verip bu şekilde düzeltme hareketlerini yapa yapa giderse ben ümit varım. Ancak bu şekilde hop zıpladı iner aşağı, yani risk ne yapacağı belli olmaz. Şöyle doldura doldura gitmesinde fayda var diye düşünüyorum. Yani birden zıplaması belki yatırımcının hoşuna gider. İşte hemen aldım yüzde on, yüzde yirmi, bunun sevincini, bunun muhabbetini eşinle dostunla yapabilir. Ancak sert çıkışların sert inişleri de oluyor arkadaşlar. Şöyle doldura doldura giden her hareket bizim için daha değerlidir, daha önemlidir. Onun için bunu önemseyin arkadaşlar. Galatasaray'da ve tüm hisselerde tabii. Evet. Spor hisselerine şöyle bir değindik arkadaşlar. Ee, BIST e, spor endeksi. Hemen tekrar bakalım. Ha, burada önemli bir noktada şöyle yüzde beşlik bir potansiyel daha direnç noktasına var arkadaşlar. Onun için bu seviye bizim için önemli olduğunu söyledik. Bakınız. Eğer bu seviyelerde aşılır ise zaten spor hisselerinde e, genel anlamda şu seviye aşılırsa önü açık arkadaşlar. Bakınız. Sırasıyla bu şekilde zirveleri tekrar test edebiliriz. Evet. Bekleyip göreceğiz. Bakalım burası kırılabilecek mi? Tabii şu bölge de önemli. Bakınız daha önce çalışmış olan, bakınız. Hemen gösterelim. Eğer bir hisse bir bölgede fazla vakit geçiriyorsa yani ilerleyen zamanda bunu yine yapabilir arkadaşlar. Onun için burayı önemseyelim. Yani şu alan bakınız burada biraz vakit geçirmiş. Tekrar buralarda vakit geçirmek isteyebilir. Ona göre biz de takibini tekrar sağlarız arkadaşlar. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Kanalımızın sağ alt köşesine abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı, bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin ki videolarımız yani yayınlandığı zaman anında cep telefonunuza veyahut da bilgisayarınıza bildirimleri düşsün arkadaşlar. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum yarın için.